Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu kalça ve bacak ağrısı yaşayanlar için oturdukları yerden yapabilecekleri tek egzersiz olacak. Gerçekten çok kolay ama çok etkili. Benim klinikte de kendi üzerimde de sıklıkla uyguladığım bir egzersiz paylaşacağım sizlerle. Eğer o bölgelerde ağrı hissediyorsanız, egzersiz yapacak vaktiniz yoksa, oturarak çalışıyorsanız aklınıza geldikçe uygulamanız o bölgedeki kasları gevşetebilir ve ağrınızı o an için hemen ortadan kaldırabilir. Çok fazla uzatmadan videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin oturduğumuz yerden bu egzersizi göstererek devam edelim. Birlikte yapacağımız şey çok basit. Oturarak dedim ve o yüzden sandalyede göstermek istiyorum. Ama yatak kenarında oturarak, kanepede oturarak hiç fark etmez. İstediğiniz yerde çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunun için sizden ilk isteyeceğim şey bacak bacak üstüne atmanız olacak. Bu pozisyondayken dik oturuş pozisyonunda eğer zaten kalça bacak ağrısı yaşıyorsanız şu an kalçadan yayılan böyle yavaş yavaş bir germe etkisi ortaya çıkmış olmalı. Bu ağrı bazılarınızda katlanılmaz halde olabilir. Sizden ricam öncelikle bu egzersizde keskin ve batıcı bir ağrı değil, o bölgede kasılmış, böyle canınızı yakan ve hareket ettikçe açılan bir ağrıyla karşı karşıya kalmanız. Şimdi anlatırken siz de eğer uyguluyorsanız benimle birlikte çok iyi anlayacaksınız. Dik durduğum pozisyonda sırtım burada dik olmalı, belim, boynum aynı hizada hareket etmeli. Sizden istediğim egzersizde hafifçe göğsümü öne doğru getireceğim. Kalçamın içinden bacağıma doğru yayılan o germe etkisini ortaya çıkaracağım. Gerçekten bu şekilde düz bir hat olacak şekilde öne doğru gelebilirseniz kalça içindeki, bacak yanındaki o etkiyi inanılmaz hissedersiniz. Sizden istediğim sadece 15 saniye boyunca bu pozisyonda kalmanız. Burada önemli bir şey var. Diziniz yükselmeye çalışacak. Çünkü bacağınız bu germe pozisyonunu sevmeyecek. Her zaman olduğu gibi. Ve dizinizi elinizle lütfen aşağıya doğru ittirin. Bu pozisyonda hafif öne doğru gelerek oradaki germenin etkisini çok iyi hissedebilirsiniz. 15 saniye kaldıktan sonra size önerim sandalyeye bu şekilde sırtınızı yaslayın.
Bacağınızı indirin. Biraz bu taraf dinlensin. Hocam benim bir tarafta ağrım var diyorsanız ikinci seti de yine aynı taraftan devam ettirebilirsiniz. Ama benim her zaman önerim, bir taraf gerginse inanın diğer tarafta gergindir ve ağrının kaynağı hangi taraf bilemezsiniz. Dolayısıyla eğer vaktiniz varsa hemen diğer taraf için bacak bacak üstüne attım. Zaten dik oturduğum anda bile oradaki gerginliği hissediyorum. Eğer dizim yukarı kalkmak istiyorsa izin vermiyorum. Hafifçe aşağıya doğru ittim ve yavaşça öne doğru geldim. Benim sol tarafım sağ tarafa göre çok daha fazla gergin. Ama <laughs> hissediyorum, hissettiğim son noktada kalıyorum. 15 saniye burada da bekleyeceğim. Size şu önerim var. İlk set çok gergin olabilir. İkinci ve üçüncü setlerde bu gerginliğin azaldığını, kalça bölgesindeki, bacak bölgesindeki kasların gevşediğini ve rahatladığını hissedebilirsiniz. 15 saniyede bu pozisyonda kaldıktan sonra yine önce yavaşça sırtımı düzelttim ve bacağımı indirdim. Bu kadar basit. Bir bacağım, diğer bacağım yaptım. 15'er saniye bekledim. Biraz dinleniyorum sırtımı yaslayıp çünkü o bölgede vücut neler olduğunu anlamalı. Daha sonra ikinci seti yapacağım 30 saniye toplamda ve üçüncü seti yaparak o bölgedeki kasların gevşemesine fırsat vermiş olacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersiz bu şekildeydi. Eğer kalça ve bacak ağrısı yaşıyorsanız mutlaka izler izlemez bu egzersize bir şans tanıyın. Çünkü birçoğunuzun ağrısının kaynağı kalça bölgesindeki bu gerginlik. Çoğu zaman siyatik sinir etrafındaki kasların gerginliği ve bacak ağrısına yol açan o bölgedeki genel gerginlik oluyor. Ve bu egzersiz o gerginliği azaltabilmek ve gevşetebilmek için yapılacak. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da yine Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.